Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde olan huzursuzluğu ortadan kaldırmak için bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsünü alıp evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde evinizin içindeki bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çevrede insanlarla iletişiminiz zayıfsa bu iletişimi düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yere buraya adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. 25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.